Said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Benim canım arkadaşım. İçinde hiç fesatlık yoktu. Yalancı. Hep iyilik düşünürdü, hep iyilik düşünürdü. Ha siktir.
Going from L A Chicago, New York to Brazil. 이 세계 어디서라도 난 노래하리.
Didn't I get you already?
There's no going back.
원하는 건 모두 가졌지. 이제 눈물 더 가져야만 만족이 될지. 내가 원했던 건 돈, 돈, 다음은 돈, 돈, 다음은 걸, 걸, 이 다음은 도대체 뭐지? 그 다음은 그래 뭘 관심이 느껴지는 현타 비가 없는 현상 위험보다
Put your head on my shoulder.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. What you know about
La cimondala. Carbonara. La tipo la la. La ci mo.
Huh?
La ci mo la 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 ci mo la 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 la.
Pam pam sting me through. Prej nëntëdhjetë e nëntës bitch, bitch me kalash kena gju. Bitch me kalash kena gju.
D J Zane.
Mümkün. Gündüz zor, gece don biri zor ya. Maşallah, maşallah, kırk kere maşallah.
Yapsak linç yiyoruz çünkü.
Yani ben en son senin programına katıldıktan sonra vatan haini linci yemiştim.
Hangi vatanın hainiydin?
Yani genel.
Take my dinero, take my dinero, she take my dinero, and my dinero.
Aç ağzını. Şaka yaptım, bok ye.
Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten bir sayfa, sayfa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Sana böbreğini veren babandı.
Роскомздрав не запретит.
Aha.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Ay şurada oturayım da biraz. Enes Batur abim yeni video atmış. Yorum yazmalıyım. Enes abi çorapları çıkra. Aman tanrım, Jimin Uppam yeni fotoğraf atmış. Hemen altına yorum yazmalıyım. Sümeyye arigato Jimin abi konnichiwa gatirigutu. Kızım okula geç kaldın. Yobuseo anne hayuhan. Uppalarımı izliyorum, gitmeyeceğim. Yemin ediyorum bu kız salak. Sümeyye.
Bro, I might pull up flexing on these niggas like a
You gotta be better than I think so. It's my better than you so.
Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar.
하지만 여러분 신곡은 더 좋다는 거.
Anne beni çekiyor.
아니야.
똑같이 한번 해주면 안 돼?
없네 진짜.
Ver dedim sana!
네, 그렇죠. 이제 칠월 구일 아니에요?
근데 거기 안에 그 뭐지?
Sus be terbiyesiz!
뭐, 뭔데? 나도 몰라, 뭔데?
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak.
I'm worldwide handsome.
Eksi altı sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan.
E cevap beş.
Bölü a'dan hocam cevap beştir. <laughs> Kusura bakma da nah beştir.
Адреналин.
Детка зовут меня только по-братски.